Vallahi abi Adana yanıyor. Yapacak bir şey yok başka. Serinlemek için buraya giriyor.
Kaç yıldır yüzüyorsun burada?
Vallahi dayı bir 10 yıl oldu.
Çocukluğundan beri yüzüyorsun buralarda.
Yo. Ama çok kişi burada boğuldu öldü. Çok kişi gitti burada.
Yüzmeye bilmeyenler yüzmesin.
Yüzmeyi bilmeyen girmesin yani. Yüzmeyi bilirsen yani fazla bir tehlikesi yok buranın. Buradan Konya Yeni Mahalle'ye selam olsun.
Adana'da.
Altını kuyumcu bilir.
Vallahi iyi yapıyor abi. Hiç senden yok. Biz havuz istiyor.
Kanalda kaç yıldır yüzüyorsun sen?
Ben 2 sene 3 sene oldu.
Tehlikeli değil mi?
Yo.
Abi bak kaç kişi öldü burada, artık havuz istiyoruz ya.
Yo. Biz o gün birisini kurtardık buradan.
Vallahi abi hava 50 derece olmuş. Biz de geliyor işte tadımızı çıkarıyor kanalda. Abi havuzda yüzülmüyor, akıntı yok, bir şey yok, götürmüyor bize. Vallahi kanal çok güzel. Abi biz güzel böyle bir havuz istiyoruz, soğuk. Ama soğuk olacak abi, bak daha güneş 50 derece tam başımızda abi.
Başkanıma da sesleniyorum.
Biz de işte buraya <laughs> gelip yüzüyoruz.
Başkanıma da sesleniyorum. Buraya havuz yapsın şuraları bir yere. Söz kanalda yüzmeyeceğiz.
Çarşısı maymun merdana meydan okuyoruz lan. Maymunlu merdan bak çek. Gel.
Beni çek abi, beni de çek.
Gel. Arkada arkada. Ha dayı.
Allah'ını seveyim. Buradan, buradan tersa meydan.
Buyurun gelin lan.
Ağzını mı kararttı lan o deli?
Dayı sana para kazandırayım mı?